10 dakika veya 20 dakika kadar Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinden ki okuduğum bu Sure-i Celile'nin birkaç ayeti kerimesini tercüme ve izahını sizlere sunmak istiyorum. Rabbimiz bize vakti zamanında tedarikler nasip buyursun. Hakkı hak bilip hakka ittiba eden, batılı batıl bilip batıldan içtinab eden kulların zümresine cümlemizi ilhak eylesin. Ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şefaatine cümlemizi nail eylesin. Ruh Resulullah'ı da meclisimizden haberdar eylesin. Aziz Müslümanlar, bu okuduğum Sure-i Celile, Mü'minun <clears throat> suresi diye Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> bu ad ile adlandırılmıştır. Kim tarafından? Rabbimiz tarafından öylece adlandırılmıştır. Müminun, yani iman edenler, iman edenler manasına geliyor. Müminun denilince iman eden kimseler. Burada Rabbi Zülcelal vel Kemal Hazretleri bize müjdeler veriyor, müjdeler bahşediyor. Ve Müslümanların, inananların mutlaka kurtuluşa erecek olduklarını haber veriyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri. Evet, belki dünya hayatında onlar bazı sıkıntı ile karşı karşıya kalabilirler ama bu önemli değildir. Ahirette mutlaka onların yüzleri gülecektir. Ama tabii ki sadece iman etmek kafi değil. Burada Rabbimiz kurtuluşa eren Müslümanların sıfatlarını da sayıyor. Öyle buyuruyor. Kad eflehal müminun. Mümin olanlar <clears throat> mutlaka felaha ermişlerdir. Bak, bir Müslüman var, bir de mümin var. Evet, Müslüman, mümin. Evet, ikisi arasında tabii ki <clears throat> az çok biraz fark var. O farkı şimdi burada size arz etmek istemiyorum. Ama şu hadis-i şerifi hatırlatmamda fayda var. Cenab-ı Allah, evet, bizleri ikaz buyurmuş. Sevgili Peygamberimiz de ikaz buyurmuş. Şöyle buyurmuştur. El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedi. Bakınız, Müslüman kim? Müslümanın tarifini Rabbimiz, evet, Kur'an'da beyan ediyor ama sevgili Peygamberimiz de hadislerinde ifade buyuruyorlar. El müslimu, Müslüman olan o kimsedir ki men selimel müslimune bi lisanihi ve yedi. Müslüman, Müslümanın elinden, dilinden emniyette olduğu kişidir diye buyuruyor. Eliyle, diliyle demek ki rencide etmiyor. Kim olursa olsun. <clears throat> Karşısındaki ondan ne eliyle, ne elinden, ne de dilinden rencide olmuyor. İşte Müslüman bu. El, değil mi? Nedir? Faydalı olarak çok şeyle insan elinin kazandığını yiyor. Evet. Değil mi? Hani faydalı işlere yöneltildiği gibi zararlı işlere de insan eli yönelir, gider. Ki Rabbimiz zaten buyuruyor. Bak, Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki <clears throat> El yevme nahtimu ala efvahihim, biz o günde ağızları mühürleriz. El yevme nahtimu, yani mühür vururuz ağızlara. Ala efvahihim ve tükellimuna eydihim, eller konuşur, elleriniz, onların elleri konuşur. Tükellimuna, evet, eydihim, onların elleri konuşur ve teşhedü arculuhum bima kanu yeksibun. Hayatta iken, yaşarken ayaklarda ne kesbetmişler, ne kazanmışlar, nelerin peşinde koşmuşlardır. Bunları ortaya şahitlik yaparak onlar da dile gelir ve konuşurlar buyruluyor. Evet, bu organlar tabii ki bizlere emanet olarak verilmiştir Müslümanlar. Emanet bunların hepsi. <clears throat> Verilen el, kol, dil, göz, ayak, bunların hepsi bize emanettir. Bakıyorsunuz ki <clears throat> bazı durumlarda el fonksiyonunu yitiriyor, öyle değil mi? Görevini yitiriyor. Ondan sonra ayak da öyle. Değil mi? Ayak da fonksiyonunu yitirir bazı durumlarda. İşte bunların demek ki her birinin yapmakla yükümlü olduğu bir görevi vardır. Ayak elin yerine geçmez. El de ayağın yerine geçmez. Kulak, değil mi? Gözün yerine, gözde kulağın yerine geçmez. Her birinin ayrı bir görevleri var. İşte aziz Müslümanlar, demek oluyor ki sevgili Peygamberimiz buyuruyor, Müslümanı tarif ederken eliyle, diliyle başkasının rahatsız olmadığı kişidir. Garanti esnasının altında olur. Ama rahatsızlık ne durumda? Tabii ki bazı durumlar olur, kendisini müdafaa etmek mecburiyetinde kalır. O zaman elini tabii ki kullanacaktır. Müdafaa etme durumunda kaldığı zaman. Evet, bu el insana çok işler de başardı. Yazı onunla yazar, yemeğini onunla yer, değil mi? Bunlar hayırlı işlerdir, hayra yöneltildiği takdirde. Ama değil mi? Vatanı müdafaa etmek için silaha sarılır. Karşındakine şimdi bu hadise göre ben, değil mi hocam, bu hadise göre ben şimdi karşımdaki düşman beni öldürmeye geliyor. Ben ona hoş geldin diyeyim mi? Olmaz. Değil mi? Orada artık vazifeni yapacaksın. Vazifeni yapmakla mı? Yani normal hayatta iken mümin olarak karşındaki mümin kardeşini incitmeyeceksin. Yani bir mümin olarak karşında inançsız bir kimse olsa bile onu yani hudutları içerisinde kırmadan, gücendirmeden, o hudutlar içerisinde incitmeden Onunla konuşabilirsin. Ama değil mi ona kaba söylemek, yani yersiz olarak kaba davranmak, o zaman ne oluyor? Müslüman olarak görüntümüzü bozuyor. Değil mi? İmajımızı zedeliyor, öyle değil. İmajımızı, görüntümüzü zedeliyor. Sen gerçek Kur'an'a göre iman etsen, işte bu Müslümanlar böyledir dedirtmemek lazımdır. Değil mi aziz Müslümanlar? Müslümana, Müslümanlığa, İslam'a, Kur'an'a bu halimizle de zarar verdirmememiz gerekmektedir. Peki, demek ki hadisi bir daha hatırlıyoruz. Müslüman, Müslümanın elinden, dilinden emniyette olduğu, zarar görmediği kimsedir. İşte kadeflehal müminun. Müminler felaha ereceklerdir mutlaka. Değil mi? <clears throat> Ahirette onlar kurtuluşa ereceklerdir. Ama hangi Müslümanlar? اَلَّذ۪ينَ هُمْ fi salatihim, o Müslümanlar ki namazlarını huşu içerisinde kılarlar. Bir namaz kılmak var, bir de namazı huşu içerisinde kılmak var. Şimdi şöyle bir hatırlayalım Müslüman kardeşler. Sevgili Peygamberimiz bizi ikaz ediyor. Aman Müslümanlar namazınızı kılınız diyor. Es-salatu imadu din buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Aleyhissalatü vesselam efendim. Ah ne yapalım? Yani bugünkü Müslümanların kısmı azamı, hakikaten kısmı azamı bilemiyorum. Bir orantı vermiyorum. %50'si desem yanılır mıyım? %60'ı mı desem yanılır mıyım bilmiyorum. Ama genel olarak bu namaz ibadetine karşı biraz tembel davranıyorlar. Tembel tembel hareket ediyorlar aziz müminler. Tabi cemiyetin getirdiği sıkıntılar da buna eklenecek olursa birçok Müslüman genç ihtiyar, birçok Müslüman namazını ihmal ediyor. Ya işi ya gücü sebebiyle ihmal ediyor, ya kazaya bırakıyor. Ne zaman kaza edeceksin? Bir gün kaza ederim. Olmaz. Değil mi? İşte bu bakımdan Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz buyurmuş, namaz dinin direğidir. Kim namazı dosdoğru kılarsa, bak men ekameha diyor, dosdoğru kılar ise. İşte şöyle bir hatırlayacak olursak namazın şartları nedir? Kaç tane şartı vardır? Şimdi içinizden birisini kaldırmayayım ama şöyle bir hatırlayacak olursak hatırlayalım. Namazın 12 tane şartı var, öyle mi? Altısı içinde, altısı dışındadır. Bir insan tabi bu namazın şartlarına uygun namazını eda ederse namazı kabul edilir. Ama bir de bu namazın yani sevap kazanması için bir sevap için bir başka özelliğinin de olması lazımdır. O da huşu içerisinde namaz kılmak ile tarif edilmiştir Müslüman. Yoksa kıldığımız namazda huşu yok ise, Evet, bir huşu duyamıyor isek, tabi ilk önce namaz kılanın kendisi sorumludur, suçludur. O ayrı. Ama bir diğer durum da yani eğer ki huşu yok ise o kıldığımız namazda borcumuzu eda etmiş olur. İnşallah Allah, Cenab-ı Allah tabi meal kusur yaptığımız ibadetleri kusuruyla birlikte, küsur değil, maal kusur, yani kusur ile birlikte, yapılan hatalarla birlikte, kusur ve hatalarla namazlarımızı kabul buyursun. Değil mi? Ama söylediğim gibi cemiyetin getirdiği, yaşam, toplumun getirdiği her çeşit insanlarla karşılaşıyoruz. İşimizde, gücümüzde falan derken Allahu Ekber diye namaza durduğumuz zaman aklımız, fikrimiz bazen söylenen bir lakırdıya takılıyor. Olabiliyor bu insanlık hali. Ama böyle namaz kıldık diye tamamen namazımız yüzümüze çarpılıyor mu? Hayır, değil. Çarpılan namazlar da var. Bunu da söyleyeyim. Bunu da söyleyeyim. O namazlar da var. <clears throat> Ama böyle namazımızı kıldığımız takdirde huşudan noksan ise kaza etmekten daha iyi tabii. Kazaya bırakmak daha büyük. Ondan namazımız sebebiyle evet borcumuzu yerine getirmiş olur. Ama bir de huşu olursa namazın içerisinde, namazda huşu olursa o tabii ki aliyyül âlâ olur. Çok güzel olur. Bunu da her zaman bizim gibi kişilerin yakalaması mümkün değildir. Sevgili Peygamberimiz bizi ikaz ediyor. Daha doğrusu Cibril hadisi diye bilinen hadiste evet Peygamberimiz sormuş. Cebrail aleyhisselam cevap vermiş. Evet, böyle bir mükaleme, karşılıklı konuşma esnasında sevgili Peygamberimize Cibril aleyhisselam sormuş. Bakınız, onun öğreticisi. Artık tabi belki Cebrail aleyhisselam bunu bilmiyordu. Belki biliyordu. Oradaki insanların öğrenmesi sahabeler için. Ama mutlaka bilmemesi mümkün değil. Ama olabilir ki yani burada Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e bir ayrıcalık tanıyor Cenab-ı Allah. Değil mi? Cebrail gelmiş. Öyle asli suretiyle sahabilerin, insanların Cebrail'i görmesi mümkün değil. Görmüş olursak bizim ödümüz patlar, ölür gideriz. Zaman zaman söylüyorum, kim şeklinde geliyor? Dihye ismindeki bir sahabi şeklinde geliyor. Bu sahabi çok güzel, çok yakışıklı bir insan, bir kişiymiş. Evet. Şimdi böyle geliyor. O Cibril hadisinde de öyle. Bakınız buraya bir nokta koyalım da bir durumu daha hatırladım. Onu da size arz edeyim.
Şimdi Peygamberimiz muhtereme zevceleriyle otururken, şimdi zevcesinin ismini unutma, Hazreti Ayşe radıyallahu anh Hazretleri olabilir kuvvetli bir ihtimal ile. Otururken birdenbire bembeyaz elbiseler içerisinde Dıhye çıka geldi. İzin istedi, içeriye buyur edildi. Ondan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e konuşmaya başladı. İşini, vazifesini bıraktı, bitirdi, gitti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sordu hanımına, bu gelen kimdi diye sordu. O da dedi ki Dıhye'ydi. Dıhye'ydi. Yani Dıhye adındaki sahabi. Peygamberin bunu dedi ki hayır, o Dıhye değildir. O gelen Cebrail aleyhisselamdır. Dolayısıyla Dıhye radıyallahu anh Hazretleri'nin suretinde gelmiştir. Bunun üzerine Hazreti Peygamber'in muhtereme, evet, zevceleri ki müminlerin annesidir, buyurdu ki ya Resulallah sen bunu söyleyinceye kadar ben onun Dıhye olduğunu zannediyorum diyor. İşte şu Cibril hadisi diye bilinen hadiste de öyle bir olay meydana gelmiş. Dıhye adındaki sahabi suretinde geldi. Sahabiler oturuyor. Ama şimdi ifade ediyorlar, bakınız Müslümanlar, <clears throat> uzaktan geldiği belli oluyor diyor. Bembeyaz örtüler içerisinde ama uzaktan gelen bir kişi Medine'nin dışından gelmiş. Tanınmıyor, bilinmiyor. Ama üzerinde de bir toz yok. Bir tek toz şeysi de yok. Yani bundan da şüpheleniyorlar sahabiler. Ve fakat tabii gelen kişinin Cebrail aleyhisselam olduğunu bilmiyor. Şimdi orada çeşitli sorular sordu. Ben bunu zaman zaman sizlere de arz etmişimdir. Söylemişimdir. Evet, orada sorduktan sonra ihsanı da soruyor. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mel ihsanu diyor. Bakınız. İhsan nedir? İhsanın normal manası iyilik yap. Hasen diyoruz ya mesela, Hasan dediğimiz güzel manasına geliyor. Ama biz Hasen demiyoruz, Hasan olarak. Onun normal doğru söylem Hasen'dir. Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin diyoruz. Bak Hasan Hüseyin ikisi de aynı kökten geliyor. İhsan da buradan, Arapça bu şeydi. Şimdi ben size Arapça gramer ve şeysini vermeyeyim, <laughs> lügat bilgisi, ama ihsan demek iyilik manasına geliyor. Yani iyilik yapmak manasına geliyor. İhsan birçok ayet-i kerimede de, bazı ayet-i kerimede de geçiyor. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani. Muhakkak ki Cenab-ı Allah adaletle ve iyilikle emrediyor. Bak iyilik yapmakla. İşte burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Cebrail Aleyhisselam soruyor. Diyor ki mel ihsanu ya Resulallah. İhsan nedir ya Resulallah? Peygamberimiz de buyuruyor ki, ama bu tabi kelime itibariyle ihsan iyilik etmek manasına geliyor ama bir de şeriat örfünde, şeriatta, İslam'da bir manası var onun. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki el ihsanu en ta'budallaha keenneke terahu.
Fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. Bu işaretlerimle ne demek istediğimi anlayabiliyor musunuz? Evet, anlıyorsunuz. Yani ihsan demek senin Cenab-ı Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Sen onu göremiyorsan ama o seni mutlaka görüyor. O seni görüyor demek. Bu şekilde ibadet etmektir diye buyurdu. İşte aziz müminler, bu şekilde Cenab-ı Allah görüyormuşçasına ibadet ettiğimiz takdirde tabi huşumuz da olur, huzurumuz da olur. Ve namazdan çıktığımız zaman üzerimizde bir hafifleme olur. Değil mi? Namazımızı eda ettiğimiz zaman kalbimizde bir huzur olur. Evet. Allah Azimüşşan cümlemize bu şekilde ibadet, taat etmeyi nasip eylesin. Ama biz Allah'a Ekber dediğimiz zaman kendim için bahsediyorum. Hakikaten bazen oluyor ki sehif secdesi namaz kılamıyoruz, öyle değil mi? Kılamıyoruz. Kul olarak tabii ki çok uzaklaşmışız. İşte bunu yani cemiyetin getirdiği sıkıntılar da var. Hep cemiyete suç bulmayalım. Biraz da şahsi olarak kendimin tabii ki suçu var. Niye kendim? Namaza veremiyorum kendim. Değil mi? Şimdi bakınız yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki Es-salatu mi'racul mümin. Namaz müminin miracıdır. Yani bir kimse beş vakit, bir vakit namaz kıldı. Öyle güzel namaz kıldı. Sanki miraca yükselmiş gibi olur. Yani lahut-ı alemle Cenab-ı Allah ile sanki arasında bir iletişim kurulmuş olur. Öyle değil. Değil mi? Bir iletişim kurulmuş olur. Bir muhabere, bir haberleşme kurulmuş olur. Az müminler bu mümkündür. Bu olabilir. Şimdi buralardan onu izah etsem yanlış anlar. Bir kimse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle de iletişim kurabilir. Hazreti Allah bu özelliği veriyor. Ama tabii ki ilk önce alacak olan alıcımız, aletimiz müsait olmalıdır. Değil mi? Müsait olmalı. Alıcımız müsait olmalı. Vermeye de müsait olmalı. Senin mesajın oraya gitmelidir. Ve bir de oradan gelen mesajı senin aletin kalp aleti. Yani parlak olmalı, temiz olmalı, paslı, günahkar olursa tabii ki görüntüde bir takım noksanlıklar olur, kusurlar olur. Nasıl ki ekranda herhangi bir hata olduğu zaman antenlerde ne oluyor? Görüntü karşıya çıkmıyor. Az müminler, benim benzetmemi yanlış anlamayın. İşte maddi hayatta da nasıl böyleyse mana hayatında da işte öyledir. Siz ne zannediyorsunuz? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sahabileri, Hazreti Ömer gibi büyük şahsiyetler halife olduğu zaman İran'daki komutanına ta Medine-i Münevvere'den Ya Sariyete ibnel Cebel, el Cebel, el Cebel, el Cebel.
Ey Sariye, dağın arkasına bak, dağın arkasına bak, dağın arkasına bak. Evet, kat ister azzi be fakat zalem. Kim ki kurt sürüsüne yani tolerans gösterirse, yani saldırmakta olan bir kurt sürüsüne tolerans gösterirse o sürüsüne, evet yani koyun sürüsüne zarar vermiş o kurtlar gelip onu ne yapar? Parçalar. Bu tabii ki <clears throat> evet mecazi olarak, üstü kapalı olarak söylenmiş bir sözdür. Hutbe irade ederken o komutan Sariye Hazreti Ömerül Faruk Hazretlerinin bu haykırışını duydu, bu sesini işitti. Oradaki ordunun hepsi de işitti. Çünkü arkadan gelen İran ordusu Müslümanları kuşatma altına çember alıp mahvedecek. İşte bundan dolayı arkadan dolanmak suretiyle o manevrayla ne oldu? Muzaffer oldu. Bakınız bir tek söz. Medine neresi? İran neresi? Arada kilometrelerce fark var. Evet, evet o esnada demek ki Hazreti Ömer bunu gördü ama komutan da sesi işitti. Görüntüler, işte, evet iletişim böyle meydana gelmiş oldu. Aziz müminler, bunlar tabii İslam'ın evet güzelliklerindendir. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri bu güzellikleri bizlere tattırsın. Onun için fi salatihim haşi'un. O müminler, kurtuluşa erecek olanlar kimler? Onlar <clears throat> namazlarını huşu ile kılan insanlardır. Eğer ki namazımızda huşu yok ise abdestimize dikkat etmemiz lazım. Huşu yok ise temizliğimize, yani istibra, istinca dediğimiz büyük küçük abdestten temizliğe dikkat etmemiz lazım. Yine yok ise yediğimiz lokmalara, yani yoksa bunlar hepsi birbirine dikkat etmemiz lazım. Aziz müminler, dikkat etmek kabil mi? Yani hakikaten şu yediğimiz ekmekte bile faiz var. Giydiğimiz elbisede bile faiz var. Şu sarıkta bile faiz var. Şu gözlükte bile faiz var. Biliyor musunuz? Ya öyle işte. Şimdi sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki bir zaman gelecek ki o ahir zamanda kişi faiz yemeyen hiçbir kimse kalmayacak. Bak hiçbir kimse, istisna olabilir tek tük ama hocam bu faiz de çok başımıza yok vurmuyorum. Yani hatırlatma yapıyorum. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Değil mi? Kalmayacaktır. Sakınmak isteyenlerin bile ayağına faizin tozu bulunacaktır, bulaşacaktır. Şimdi ben Türkiye'deyken, yani orada da vaaz ederken bunu söylüyordum. Diyordum ki bakınız siz gidiyorsunuz bir ekmek alıyorsunuz fırından. Onda bile faiz var. Nasıl oluyor? Şöyle oluyor bakınız. Şimdi bu fırıncı arkadaşlarımız neyse olmayanlar olabilir ama kısmı azam böyle gidiyor mesela un alıyorlar. Bunu vadeli veya bankayla aldıklarından dolayı ona faiz ödüyorlar. O faiz Unuyla ekmek yapıyor, siz de alıyorsunuz, biz de alıyoruz, bunu yiyoruz. İşte bak ayağımıza bulaşıyor demek istiyorum. Aziz müminler, niye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş? Hayru ümmeti karni. Benim ümmetimin en hayırlısı bana yakın olandır. Ondan sonra sahabilerim, sahabilerden sonra tabiinler, tabiinden sonra böyle gidiyor. Demek ki biz sonlarda kalıyoruz müminler. Müslümanlar hakikaten ahir zamandır. Günahlar dağ gibi yığılıyor. Evet, dağlar gibi yığılıyor. Habire insanlar kendi günahına sanki görür gibiyim. O dağlar gibi yığılan günahlarına habire sırtlarında yine günah taşıyorlar. Sanki bir toprağı, bir kumu taşıyıp da böyle dağlar yaparcasına böyle bir gayret içerisinde oluyorlar. Ahir zamandır aziz mümin kardeşlerim. Demek oluyor ki birazcık daha dikkat etmemiz gerekmektedir. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri cümlemize hidayetler nasip eylesin. Aziz müminler, bakınız burada ben zaman zaman diyorum, sakın bana kimse alma. Faizdir diyoruz, zinadır diyoruz veya kumardır, içkidir diyoruz. Bunlar affedilmeyecek günahlar değildir. Bir insan olur ya hataen bir günah işlemiş olursa Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri, bakınız Maide suresindedir. Faiz yemiş olursanız bile, hemen çıkartabilirsem orada okuyayım ama ruusu envalikum diyor. Yani tevbe ettiğiniz takdirde onun <clears throat> yine sermayeleriniz size aittir diye buyruluyor. Yoksa tevbe etmeden evet ahirete gitmiş olursanız o zaman yetehabbetu şeytanu minel messi. Rabbimiz öyle buyurmuş. Bakınız tevbe istiğfar etmeden, yani bundan temizlenmeden evet öteki aleme Cenab-ı Allah cümlemizi masum mahfuz eylesin. Böyle gitmiş olur ise yetehabbetu şeytanu minel messi. Diriltirken mahşer gününe gitmek için sanki şeytan çarpmışçasına mezarından kalkar diye buyruluyor. Aziz Müslümanlar, dikkat edelim. Dualarımız kabul edilmiyor. Rabbimiz dualarımızı kabul edin. Bu çok büyük bir bedbahtlıktır. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki üç kişiye yani şey yapılır, acınır. Bunlar acınacak durumdadırlar diye buyuruluyor. Bunlardan bir tanesi de yaptığı dua kabul edilmeyen kişiye acınır. Değil mi? Acınacak çok hallerimiz vardı aziz müminler. Çok tevbe istiğfar edelim. Evet, Rabbimize vardığımız zaman alnımız ak olsun. Evet, alnımız ak. Evet, amellerimiz tertemiz olsun. O şekilde Cenab-ı Allah'a varmaya çalışalım. Veyahut da öyle olanları taklit etmeye çalışalım ki Rabbimiz bize rahmetiyle, merhametiyle muamele buyursun. Allah Azimüşşan vakti zamanı tedarikle cümlemize nasip eylesin. Evet, Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Bi hurmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.